Merhaba. Manikür pedikür cihazımız size bu şekilde kutu halde gelmektedir. İçini açalım. Bir adet adaptör. Manikür pedikür makinemiz. Oldukça sağlam bir yapısı var. altı tane ucu, altı tane zımparası mevcuttur kutu halinde. Ucu takmak için ilk önce düğmeyi basıyoruz böyle. Bazen basmayabilir bu düğmeyi. Hafif böyle çevirseniz bu gevşer zaten. Uçlardan birini takıyoruz. Bazen sert olabilir burası böyle girerken. Sorun etmeyin. Girmeye de bilir bazen. O zaman çeviriyoruz. İçindeki burcu hafif açıyoruz. Çok hafif açtık. Tekrardan yerine koyuyoruz. Şu an çok rahat giriyor. Sonra düğmeye basıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu kadar. Hız ayarı buradan mevcuttur. Prize takıyoruz. Kademe olarak hızı mevcuttur. Sitemizden satın alabilirsiniz.